Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün Warband'da bir oba yerleşkesi oluyoruz. Oba yerleşkesiyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hmm, alpler gelin bakalım. Şuralara kurulalım mı? Gelin bakalım. Hmm, güzel yerlermiş. Otlakları nehir de var. Verimli arazi burası. Hmm, karşıdan atlılar geliyor. Dikkatli olun. Hmm, yaklaşalım biraz daha. Bakalım ne işleri var burada. Siz bekleyin alpler. Ben hemen konuşup geliyorum. Merhabalar bayım.
Merhabalar bayım.
Ee, sizin ne işiniz var buralarda?
Buralar bizim topraklarımız. Kendi ordumuzla devriye geziyorduk.
Hmm, anladım. Çok iyi. Demek sizin buralara topraklar. Biz de buraya yerleşmek istemiştik. Sizin kralınızdan izin almıştık. Oysa ki.
Bana bir haber gelmedikçe bu topraklara kimse yerleşemez.
Demek öyle. Sizi buraların...
Kan akmadıkça buradan geçit yok size. Ordular saldırın!
Aslanlarım vurun yakın. Gelin buraya bakalım. Kestim atlısını. Ah, yaralandım.
Aa!
Aldım kelleyi.
Aa!
Komutanın kellesini aldım. Ah! Yaver. Duydum ki bizim beyimizi katletmişler. Bunun hesabı zor olmaz mı yaver?
Biz Türkmenler olarak beyimizi öldüren Avusturyalılara geçit vermemeliyiz. Bence efendim, intikam için baskın vermeliyiz.
Tamamdır yaver. Baskına gidelim hadi. Alpleri topla.
İşte askerler, zaferimizi böyle taçlandırdık. Ellerinize sağlık, mükemmel dövüştünüz. Biz Avusturya Macaristan İmparatorluğu olarak kimseyi topraklarımıza geçmesine izin vermeyeceğiz. Burası bizim toprağımız, burası bizim yerimiz. Tebrikler.
Hücum! Allah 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 Allah.
Hey, ne oluyor buraya? Ne oluyor? Bir sesler geliyor. Devir bizim bize destek mi? Hayır, ordular saldırın. Destek gelmemiş. Saldırın. Hayır, hazırlıksız yakalandık. Hayır. Aa, aa.
Win! Yaşasın! Abone ve like atmayı unutmayın. Eğer böyle sinematik ve e, güzel Warband gameplay'leri istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Discord adresimiz var. Oradan gelip katılabilirsiniz. E, bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.